Merhaba. Ee, sömestr tatili için çok fazla vaktimiz olmaması ve İstanbul'dan gelmemiz nedeniyle Eskişehir'i tercih ettik. Bu şehrin sanat faaliyetlerinin çok yoğun olduğunu düşünüyorduk. Sonra sosyal medyada e, Eskişehir Ticaret Odası'nın Eskişehir'i seveceksin, hep geleceksin kampanyasından haberdar oldum ve Eskişehir Ticaret Odası'yla bağlantıya geçtim. Kendileri bize hem bir tiyatro oyunu için hem de müze girişleri için davetiyeler temin ettiler. Sayelerinde birçok müzeyi gezmiş olduk ve bir oyun izledik. Oyunu izlerken de başımıza çok komik bir şey geldi. Biz aslında bir Şehnaz oyuna gidecekken Eskişehir'i bilmememiz sebebiyle başka bir salona gidip Evcil oyununu izledik. Ama orada bir Şehnaz oyun biletleriyle Eskişehir Şehir, Şehir Tiyatroları yetkilileri bizi Evcil oyununa davet ettiler. Çocuklarla birlikte harika bir oyun izledik. Sonrasında Çağdaş Cam Eserleri Müzesi'ni, Ahşap Eserler Müzesi'ni, Yılmaz Büyükerşen e, Balmumu Müzesi'ni gezdik. Ayrıca Eskişehir Ticaret Odası'nda Frig Yalılar zamanından bugüne Eskişehir'in ticari gelişimini dinledik. Çok keyifli hikayeler dinledik. Eskişehir Ticaret Odası'nın müzesinde de şehrin tarihsel gelişimiyle ilgili bazı bilgiler edindik. Çocuklar için çok verimli oldu. Ayrıca Eskişehir'de dolaşmak için de çok keyifli bir yer. Sazova Parkı'na gittik. Bu kadar. Asmin de çok sevdi Eskişehir'i. Biraz soğuk bir memleket, evet o doğru. Sıkı giyinin gelin. Ve Eskişehir'e yine geleceğiz. Eskişehir'i sevdik ve hep geleceğiz. Eskişehir'i seveceksin, hep geleceksin. Teşekkürler Eskişehir Ticaret Odası.
Eskişehir'i seçmemizin nedeni, daha önceden ben iş vasıtasıyla Eskişehir'e çok gelip gidiyordum. O, o sıralarda tabii daha çok basında yer alan Sazova Parkı'nı görmüştüm. Ama çocuklar için çok güzel etkinlik olacağını düşünmüştüm. Onun dışında nasıl biliriz Eskişehir'i? Daha çok öğrenci şehri, barları, restoranları, e, pors-, Porsuk Çayı, e, güzel görülecek yerleriyle bilirdik ama sanatsal etkinliklerinden çok haberdar değildik açıkçası. Sonra e, sömestr tatili kapsamında kuzenim Instagram vasıtasıyla yeniden geleceksin etkinliğinden haberdar oldu. Çok sağ olsunlar bize birçok etkinlik ve müze bileti sağladılar. Bu kapsamda iki günü dolu dolu geçirdik, çok eğlendik. Değil mi kızım? <laughs> Ve tabii ki yeniden gelmeyi düşünüyoruz çünkü bu kadar kısa sürede hiçbirini yetiştiremedik. Ee, bizim de sosyal medya accountlarımızdan işte fotoğraflarımızı gören arkadaşlarımız ya da iletişim içinde olduğumuz arkadaşlarımız da çok ilgi duydular. Eminim daha da katlanarak, artarak sayımız tekrar tekrar geleceğiz. İstanbul'a yakınlığı da ayrıca bir avantaj. dört beş saatte gelip çok fazla yolda da yorulmadan tekrardan da dönülebilir. Kısa e, seyahatler için de ideal bir şehir.
Çok teşekkür ediyoruz tekrardan Ticaret Odası'na.
Yani hepsi çok güzeldi tabii. Ee, süre iki gün az. Hatta biz bir, bir buçuk gün katılmış olduk. Çok az geldi. Biraz daha uzun süreli gelinebilir. Çünkü müzelerde yeterince vakit geçiremedik. Hızlıca geçtik. Özellikle cam müzesi çok güzeldi. Ahşap çok güzeldi. E, çocuklar da keyif aldı.
Çok memnun kaldık, çok güzel. İki gün oldu gerçi geleli ama e, bütün aktivitelere katıldık diyebilirim. E, müzelerinizi çok beğendim, çok hoşuma gitti. E, ben çok sevdim, bilmiyorum, tekrar gelebilirim. En etkilendiğim müzelerde. Birincisi e, Tayfun Taliboğlu'nun müzesiydi, çok hoşuma gitti. Ecevit'in e, daha önce kullandığı daktiloyu gördüm, çok etkilendim, çok hoşuma gitti. E, ikincisi de Balmumu Müzesi'ydi, çok güzeldi.
Yani şöyle, kampanyadan zaten e, ailemin haberi olmuştu. Bana, beni öyle bilgilendirdiler. E, kampanyanın etkisi tabii televizyonlarda yayınlanması çok güzel. Hani insanlara geçti ama tam olarak geçemedi sanırım. Hani e, çok duyulduğunu düşünmüyorum. Keşke biraz daha reklam yapılsaydı, herkes gelseydi. Çünkü çok güzel bir etkinlik olmuş. E, Ticaret Odası'na bu yüzden teşekkür ediyoruz. Çünkü e, katıldığımız etkinlikler, müzeler, e, gittiğimiz parklar, kültür e, parkları inanılmaz güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Balmum Müzesi olsun, Kurtuluş Müzesi, e, hepsi çok güzellerdi. E, en çok tabii e, Kültür Parkı'nı beğendim. Çok büyüktü, <laughs> inanılmaz bir şeydi. E, daha sonra Balmum Müzesi çok güzeldi, çok gerçekçiydi.
Eskisehir Ticaret Odası.